Merhaba arkadaşlar, Yok Artık kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Emin. Bugün sizlerle arkadaşlar DP oynuyoruz. DP arkadaşlar bir tank oyunu. Tanklar var böyle gördüğünüz gibi şöyle ateş ediyorsunuz. Bu şekil değiştirmiş. Şekil değiştirebiliyorsunuz. İyi bir isim bulalım. Kanalımızın ismi Yok Artık. O şu altıgenler arkadaşlar nadir çıkıyor ve sakın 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 sakın. Al işte, al işte, al işte. Taramalı atıyor arkadaş. Şuradan damage'imizi yükseltelim. Hasar yani. Yani daha fazla hasar verebileceğiz. Bakın. İki vuruşta şu kareleri alıyor arkadaşlar. Gelme gelme. Bas geri, bas geri, bas geri. Gelme bak. Biraz gıcık bir oyun. Arkadaşlar gelişiyorsunuz gelişiyorsunuz. Giriyor bir tane oyunun birincisi midir nedir sizi gebertiyor. Yani bu adil mi şimdi? Kim aldı onu? Kesin o aldı. Geber geber. Speed hız diyor galiba. Hızımızı yükseltti. Arkadaşlar videoyu 2 dakika bıraktım diye öldüm ya. İyi ki bir video çekiyoruz. Geber geber geber. Kaç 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 kaç. Mermilere sıkınca arkadaşlar mermiler gidiyor. Geber geber geber. Geber geber geber. Damage'imizi fazlatalım. Fazlalatalım. Cümlemin içine tüküreyim. Geber geber geber. Şöyle çarpınca arkadaşlar ölüyorlar. Ama bizim de canımız gidiyor. Sakın. Sakın bas geri. Bas geri. Bir mermiyle headshot çekebilirler bana. Şu an bir mermiyle bana headshot çekebilirler. Bir de sniper'cı denk geldi ya. Ya gözünü seveyim. Gömçür yazacağım. Aa! Bilmedim. Ben bir şey demiyorum. Ha, virgül yazdık sonunda da. Virgüllü yok artık. Olsun. O da iyidir. O da candır. Lan kaç oğlum, kaçamıyorum. Abi gözünü seveyim ya. Geber geber geber. O spawn oldu, spawn oldu çok. 3 tane, 3 tane. Gebert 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 gebert. 30 level olunca falan ya da 15. 15 level olunca sakın. Gelme gelme, ben Behlül kaçar. PvS'e devam etmeyeceğim. Slither'ı az önce çektim. Hemen yükledim. Şu an yükleniyor arkadaşlar.
Oyuna gıcık oluyorum. Bilmediğim şeyler. İngilizcem pek iyi değil. Bakın, İngilizceyi sevmiyorum ama sınavlardan yüksek alıyorum, İngilizce sınavlarından. Hocasını sevmiyorum. Oruçlu oruçlu. Gerçi şimdi iftar oldu da az önce. Oruçlu oruçlu Silly Rio çektim. Tabii siz izlerken oruçlu olmayacaksınız. Ya da olacaksınız, bilmiyorum artık ne zaman. Ay sakın. Sniper'cı, sniper'cı. Hadi bir 15 ile 7 leveliz. 10 leveliz. 7'den 10'a nasıl atladıysak ben yanlış gördüm. Speed, hız hız hız. Bak hızlı gidiyor arkadaşlar. Ama da böyle gitmemiz lazım. Mermi yağmuru, mermi yağmuru, kaç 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 kaç. Arasına saklan, arasına saklan. Geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Bak şurada şu arkadaşlar, şu üçgen lideri gösteriyor. Burada birisi var. Oha, gözünü seveyim. Var ya biz alırsak yemin ediyorum. Yemin ediyorum, evet. Biz alırsak yemin ediyorum. Kim aldı? Kim aldı? Kim aldı? Kim aldı? Kesin o aldı. Kesin o aldı. Yarım canı var. Yarım. Ben bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Dediğim gibi. Gıcık bir oyun. Oynamayın. Bağımlılık yaratıyor. İşte böyle mermi yağmuru. Aa arkadaşlar. Kaç tane yapacağımızı ben bunu bilmiyordum. Bak videoda çoğu şeyi videoda öğreniyorum. İşte şu belalar, şu bela var ya, şu bela. Sizi kovalayıp sizi gebertiyor. Musallat başınıza. Şunu olursam bir gün bayram edeceğim. Ne yazalım? Videodayım. Videodayım. İnşallah anlarlar ve bana vurmazlar. Lütfen vurmayın. Lütfen. Lütfiyle. Sağ. 4 tane yapabiliriz. Bir tane boy damage, bir tane speed. Hepsinden birer tane alalım mı? Gebert gebert gebert. Biz alacağız, biz alacağız. Adamsın. Son anda mermi yağmuru geldi ama. Alamadı. Geber geber geber. Üçgeni. Üçgen üçgen üçgen. İşte altıgen. Bir dakika, bu beşgen, altıgen değil. Pardon arkadaşlar. Aa, baban kim lan senin? Aa, ben aldım. Aa, aa, aa.
Geber. Arkadaşlar, Minecraft'ta mükemmel, harika. Hatta dünyanın adını mükemmel ano ev yaptım. O kadar güzel bir ev yaptım ki. Yaptım. Bir gün geçti. Bir kez dedim bilgisayarda virüs var. Sonra bilgisayardaki her şey gitti. Nı nı. A, tabii bu bilgisayarda bu masa değil. Bu dizüstü değil. Dizüstü, masaüstü değil. Doğru cümleyi kurdum. Bir alkış alayım. Yoksa alkış. Gıcık gıcık vuramıyor ki. Headshot headshot çekti bana. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. 7 dakikalık video çekmişim. Güzel. Oyunda hiç pro değilim. Uber noobum arkadaşlar. Videoyu ben siz 10 tane beğeni gelirse razıyım. Diyorlar ya 2000 beğeni gelsin. Ne 2000'i? 10 tane gelse razıyım. Gözünü seveyim. Lütfen arkadaşlar, 10 beğeni gelsin. Bu video seri devam ediyor arkadaşlar. Yok artık kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Ve dediğim gibi 10 beğeni lütfen.